Merhaba. Bugün konumuz biraz farklı. Elimizde ilginç bir kaynak var. 1997'den beri bu işlerin içinde olan, yıllarca 3ds Max kullanmış ama sonra SketchUp'a geçmiş bir uzman.
Hem de 15 yıldır SketchUp eğitimi veriyor. Yani bayağı deneyimli biri.
Aynen. Ve kendi YouTube kanalında anlatmış neden böyle bir değişiklik yaptığını. Yani asıl soru şu, bir programa yıllarını veriyorsun, sonra neden bırakıyorsun? Bu belki sizin de aklınıza takılan bir şeydir.
Evet, ilginç bir soru. Kaynaktaki anlatıcı hemen başta şeyi söylüyor, hani bu bir fanatiklik değil diyor. Tamamen iş akışı, verimlilik meselesi.
Verimlilik?
Evet, hatta ölü at teorisi diye bir şeyden bahsediyor. Yani diyor ki, eğer bir sistem, bir araç artık işini görmüyorsa, seni ileri taşımıyorsa, ne kadar alışmış olursan ol, bırak gitsin.
Hı hı. Özellikle bizim işlerde, mimari modelleme falan sürekli revizyon olur ya.
Olmaz mı? En büyük derti o zaten. İşte orada hız acayip kritik. Eski sistem yavaşlatıyorsa bitmiştir o iş diyor.
Bu ölü at benzetmesi iyiymiş aslında. Şeyi de anlatıyor sanırım hani, şantiyede falan acil bir değişiklik gerekiyor.
Evet. Ya da ofiste hemen bir tadilat projesi geldi diyelim. Hızlıca bir şeyler çizip göstermen lazım.
İşte o anlarda 3ds Max süreci yavaşlatıyordu diyor. Peki SketchUp neden cazip gelmiş ona? Fark neymiş?
İki şey öne çıkıyor. Kolaylık ve hız, çok net. Mimari modelleme ve görselleştirmede SketchUp inanılmaz fark yaratıyor diyor.
Kolaylık ve hız. Kulağa hoş geliyor tabii.
Ama burada ilginç bir sitemi de var. Diyor ki piyasada bazıları yazılımları çok az kullanıp belki 6 ay falan sonra kesin yargılarla konuşuyorlar. Halbuki bir programı anlamak için, onun potansiyelini görmek için vizyon lazım diyor. Yani uzun süre kullanacaksın ki anlayasın.
Doğru söze ne denir? Yani hemen ahkam kesmemek lazım. Bu vizyon eksikliğiyle ilgili bir örnek de vermiş mi? Render motorları falan.
Vermiş evet. Bir videoda görmüş, SketchUp'ta sanki sadece V-Ray varmış gibi anlatılmış.
Ha, sadece V-Ray mi?
Ya öyle demişler, halbuki alakası yok diyor. Twinmotion, D5 Render, Enscape, Lumion hepsi tıkır tıkır çalışıyor. Hatta bazı render motoru firmaları önceliği SketchUp'a veriyor diyor.
Vay canına! Demek ki durum bayağı farklıymış. Peki ya şu meşhur eklenti konusu? Hani SketchUp çok eklenti istiyor derler ya.
Ona da değinmiş ama o bunu eleştiri olarak görmüyor, tam tersi avantaj diyor.
Avantaj mı? Nasıl yani?
Şöyle açıklıyor, SketchUp'ın temel programı bilerek basit, hafif tutulmuş. Çekirdek sade.
Tamam.
İhtiyacın olan özel bir şey mi var? Mesela modele pah kıracaksın ya da bir formu bükeceksin, Shape Bender gibi. O zaman gidip o eklentiyi kuruyorsun. Basit.
Anladım. Yani program şişmiyor gereksiz yere.
Aynen öyle, ihtiyacına göre güçlendiriyorsun. Yani illa karmaşık bir arayüz, uzay mekiği gibi bir program gerekmiyor diyor.
Doğru eklentilerle basitlik de çok güçlü olabilir.
Hız konusunda da bayağı iddialı bir lafı vardı sanırım. Max açılana kadar ben villayı bitiririm gibi bir şey.
Evet, evet öyle diyor. Biraz abartı tabii ama ana fikir belli. Hız farkı çok diyor. Şunu da ekliyor. 3ds Max son yıllarda kullanıcı kaybediyor. Bir kısmı da Blender'a geçiyor diyor. Biliyorsun Blender ücretsiz.
Evet, o da ağır. Kendi firması ne zaman geçmiş SketchUp'a?
Onlar bayağı erken, 2009-2010 gibi geçmişler. Sebebi de işte bu verimlilik artışı.
2009-2010 bayağı erkenmiş gerçekten.
Evet, o zamanlar bu kadar yaygın değildi belki de. Ama işte o verimliliği fark etmişler. Özellikle revizyonlarda falan Max'ta modeli boz, tekrar render al, o süreç çok uzundu diyor. SketchUp'ta daha akıcıymış işler. Şey diyor, kulağımı niye tersten tutayım ki?
Çok mantıklı. Peki, tüm bunlardan ne anlamalıyız? Dinleyicimiz için çıkarılacak ders ne olabilir?
Ya anlaşılan şu ki bu uzman için bu değişiklik duygusal bir şey değil. Tamamen pratik, rasyonel bir karar.
İşini en iyi yapan aracı bulmak yani.
Aynen. Mimari süreçlerde işini hızlandıran, kullanımı kolay, dinamik bir araç bulmuş ve ona geçmiş. Önemli olan sizin için de bu. Hangi araç sizin işinizi en verimli hale getiriyor?
Ve tabii şu vizyon meselesi. Bir aracı yargılamadan önce.
Ölü atı mı kırbaçlıyorsunuz acaba?
Bu iyi bir soru oldu gerçekten. Üzerine düşünülecek son bir şey daha var belki de. Kaynağımızın dediği gibi, kolaylık ve basitlik illa kötü bir şey olmak zorunda değil.
Hı hı.
Gerçek güç her zaman en karmaşık olanda mı yatar? Yoksa doğru eklentilerle desteklenmiş, kullanıcı dostu bir basitlikte kendi başına çok güçlü olabilir mi? Sizin iş akışınızda hangisi daha verimli? Basitlik mi, karmaşıklık mı? Bunu bir düşünün derim.